Ve hoş geldiniz King of the North Levante mücadelesi birazdan başlayacak. Ha, Mali de geldi. Maç başladı. Maça King of the North başladı. Dverdi. 0-0 daha yeni başladı. Ya şimdi Brian orada çarptırıldı. Şimdi Coman, Brian, Nagato yazma. Ya yazmayın lan Discord'dan. Şimdi İsmail Çipe. Lan çok kolay bir lig. Keşke ben buraya transfer olsaydım lig başında. Şampiyon olurdum. Tabii Manchester United Akademi harici kolay lig. Bakalım. King of the North da çok güçlü değil ama ikinci nasıl oluyorsa. Brian lan kim gol attı? Kim gol attı? Bana ne lan? İsmail Çipe verdi Dizi. Dizi'nin de pası Lupin. Brian oynadı. Kaleci kalesinde değil. Kaflex. O nasıl isim lan? Kaflex diyelim biz ona. Şimdi Dverdi. Levante bayağı güçlenmiş. Coman ve Dverdi'yi katmışlar kadrolarına. Şimdi Nagato ileri atma çabalarında. Şimdi içeri doğru gönderme çabası. Şimdi top Dverdi'de. Şimdi atakta Levante, Coman ama İsmail Çipe. Nagato, İsmail Çipe attı ileri. Brian. Şimdi bir hata. Dizi direkten dönüyor. Neredeyse kendi kalelerine. Şimdi Nagato topu ortada. Hele şükür bir atak oluyor. Şimdi Dizi oynadı. Brian içeri doğru ama verdi, izin vermedi. Nagato. Kaflex. Coman oynadı Nagato. Şimdi Coman'a doğru geliyor mu? Gol. Coman. Levante atakta, Coman doğrudan kale İsmail Çipe. Brian şimdi Verdi. Atağa çıkmaya çalışıyor. Levante. Nagato. Nagato oynadı. Coman. Coman da oynadı. Verdi. Bir pasa Coman son anda. İkinci pozisyon. Şimdi karşı atak şansı ama Nagato. Kaflex oynuyor Dizzi'ye doğru. Ama Lupin çıkıyor. Şimdi Nagato. Nagato. Şimdi tehlikeli bir pozisyon. Brian oynadı. Kaflex ters dokunuş ve gol. Gol geldi. King of the North. 1-0 öne geçiyor. Ferdi'nin ters dokunuş. Lan ne şey gol lan. Kendi kalesine attı. Ne boş yapıyorsun. Şimdi Lupin bir hatayla ikinci gol gerçekleşebilir. Kaflex dokundu. Boş kale, atamazsa gitsinler buradan. Ve top direkten döndü. Atamadılar. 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 Ben böyle pozisyonu atamayıp şampiyon olsam bile bu takımı silerdim. Nasıl atamıyorsun onu? Nasıl atamıyorsun onu? Vay salak. Şimdi müdahale. Brian. Brian. Verdi baskı yapıyor. Brian akıllıca. Bak rank kasa kasa benle bir şeyler öğrenmiş Brian. Şimdi Nagato hep X ile pas. Yani hep X ile dokunuş topa. Şimdi Coman. Şimdi verdi dokundu olmadı. Gelir mi gol, gelmedi. Lan ne yazıyorlar la? Oğlum Grove Street Apokalipse maçını verdirim. Bir şey yazmadılar. Maç çıkarken elinize sağlık bile yazmadılar. Adamlar çıktı. Buraya bak. Susmuyorlar. Kaflex boş. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Çok boş bir ilk yarıydı. Çok sıkıcı. Ben bir daha bu ligde spikerlik yapmam ha. Diğer liglerde yapacağım. Yemin ederim. Anca Manchester United Akademi maçına gelirim buraya. Vallahi bir daha bu lige gelmem. İkinci yarının başlaması için yemin ediyorum 7 dakikadır bekliyoruz herhalde. Bir ikinci yarı gitti resmen ya. Allah'ım ya Rabbim. İnanılmaz bir şey. Neyse hadi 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 yavrum hadi. Hadi hadi Coman dokun hadi. He he dokun he. He Shanks he. He şimdi Brian he. Çarptı. Nagato. Nagato. Ben artık ciddi olmam ki. Acayip yoruldum. Coman olmadı.
İyi ki bugün güzel maç izleyebileceğiz. Bir maçta anlatacağım. O da şey, Armageddon Limon. Ay limon demişim lan. Beşiktaş Jimnastik Kulübü içeri doğru. Brian çalım denemesi. Coman şimdi duvardan Nagato oynuyor. Evet, chat'i aşağıdan okuyabilirsiniz ne kadar boş yaptıklarını. Yaman abi bir daha benim aklımı var ya. Bir daha The Verdi'nin sözüne dinleyerek buraya hayatta gelmeyeceğim. İğrenç. Bak yine boş kale kaçırırsa Kıflex boş kale şut ve gol. Kıflex atıyor. 2-0 öne geçiyor. Bak bak ne küfür ediyor. Baba baba baba. Baba. Şunu bir bak bak. Yazsa da bak, kimse yazsa da senin böyle hakaret etmeye hakkın yok. Böyle bir hakkın yok. Adam ol. Bak sus deyince de yazmış oluyorsun. O yüzden kendini de yazma yani. Sen sus, onlar da sussun. Hadi. Brian comeback atacak mı? Levante zor, atamaz. Çok garip. Çok garip bir maç. Nagato ama Kıflex. Ya Lurasa bir sus. Allah'ım hakem aç şunu ya. Coman ama İsmail Çipe. <laughs> Aynı Mbappe'nin Limon FC maçında yazdığı gibi yazıyor. Şu neydi adı? P diyor. Evet, Lurasa. Boş boş yapıyor. Boş yapıyor yani. Boş boş yapıyor ne lan? Tamam. P yapıyor. Allah'ım. Ya. Ya ne yapıyorsun? Ya bunun hakemliğini alın, ben de kafayı yiyorum burada. Ya yemin ediyorum ben niye geldim ya? Of, çok zaman kaybı ya. Hop. Ben burada gördüm Ferdi'nin küfürünü. The Verdi'nin küfürünü hepimiz görüyoruz. Burada bakın elliyorum hatta küfüre. Elledim. Evet. Ferdi cezan şimdiden hayırlı olsun kardeşim. Of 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 of.
Of şükür Allah'ım, Allah'ım şükür, Allah'ım şükür başlıyor. Ah, neydi bu? Neydi bu? Bak Mali abi de burada her şey görüyor. Ya bu nasıl bir şey ya? Türkçe mi yetmedi? Nasıl saçma gıcık bir maç. İmenek yapacağım oyunu, bu nasıl bir şey ya? Lan ya rekte değilim zannettim he. Lupin. Bak bak biz bu ligde var ya 4'te 4 yapacağız geldiğimiz gibi. Göreceksiniz. Ajax'ta oynuyorum bu arada. Haydi. Bu görseli atınca. Evet, hükmen gidecek gibi. Çıktı çünkü verdi. Diğerleri de çıkacak gibi. P diyor. Ama atakta şimdi P yaparsa var ya vallahi hakemliğini alın. Şimdi yapsa olur gibi. Attı. P P P P P P P. Hemen P'leme. Aa, P'lemiyor. Tam direkt alın bunun hakemliğini. Ya bak kaç tane hata yaptı ya. Of of of. Brian dokundu, dizi olmadı. Hadi bakalım ne olacak. Hiçbir şey olmadı yine. Koman ileride yalnız. Yazık, Koman'a da acıdım. Nasıl bir takıma gitmiş. Ya bak bu Smarrow da tam ovo dilencisi he. Hadi bakalım. Ve gol. Ama reki alamadım. Tam hapşuruyordum. Özür dilerim, biraz hasta olduğum için daha biraz öyle şeylerim var. İlaç almaya gittim. Ve tam gelirken hapşırıyordum reki alacakken. Ve şimdi gol oldu. 3-0 oldu. King of the North için oldu. Allah'ım inşallah. Allah'ım sen Manchester United Akademi'nin şampiyon olmasını ne deniyordu? Şampiyon olmasını nasip eyle. Heh, öyle bir şeyler de herhalde. 4 ver, red ver. Ya verdi verdi, kör müsün? Yukarıda görmüyor musun? Ya bu oyuncular da tam pislik, hiçbir şey. Hep bunlar yüzünden de kavga çıkıyor. Bir yazıyorlar, bir yazıyorlar. Abo. Gelip göreceksin. Vallahi.
Bitir lan. Oğlum, aha, bitir diyorum. Ben de 20 saniye aldı zannediyorum. İçeri doğru Coman. Yine hiçbir şey olmayacak gibi gibi gibi. Evet. Boş boş yere. Ne yapıyorsun? Deli taklidi. Şimdi Brian attı. Brian'da bir gelişme görüyorum maç. Diğerleri Fos hiçbir şey yapamıyor. Ama Coman'ın adı verdi bu takımı. Yani Levante'yi hak etmiyor bence. Ama bilmiyorum. Lupin gelecek gibi gol. Ters dokunuş ve kendi kalesine atıyor. Shanks atıyor. Ve durum 4-0 oluyor. <laughs> Hayır. Ve şimdi <laughs> lan ne pesi? Lan maç bitmiş, çıkmak için adam P yaptırıyor. Şaka mısın lan? Lag var diyor. Tamam tam, çok özür dilerim. Lag olduğu için şimdi tüm goller iptal edilecek. Tabii kesinlikle. Bak. Bak saati göstereyim. Bak ne zaman yine başlayacak. 34'te. Oh, devam ediyormuş şimdi. Oh. Bitmek üzere maç. Bu arada Armageddon şey maçını neydi? Beşiktaş Jimnastik Kulübü maçını daha güzel anlatacağım. Çünkü o maç sıkıcı olmayacak. Ve maç bitti. Hadi görüşürüz. Bir daha da gelmem bunların maçına. Hadi.